yirmi bir yıllık A K P iktidarında çok büyük haksızlıklar ve hukuksuzluklar yapıldı. Ama bunlardan belki de en önemlisi gençlerin hayallerinin ve geleceklerinin çalınmasıydı, umutlarının çalınmasıydı. Mülakat denen ucube bir anlayışla pırıl pırıl gençler, alın teri döken, göz nuru döken gençler elendi ve onların yerine yandaşlar o makamlara dolduruldu. On binlerce, yüz binlerce bilemiyoruz sayısını. Bu büyük bir haksızlık, büyük bir hukuksuzluk ve bir kul hakkı. Ve maalesef bu Türkiye'de oldu. Erdoğan iktidarında oldu. Ve gençler bu yüzden umutlarını, hayallerini, heyecanlarını kaybettiler. Ve bu ülkenin neredeyse her yüz gencinden yetmişi geleceğini yurt dışında arar hale geldi. Sayın Erdoğan dün çıktı, dedi ki mülakatı kaldıracağız. Günaydın Sayın Erdoğan. Bunca zaman sonra, yüz binlerce insanın hakkını, hukukunu yedikten sonra mülakatı kaldırma kararı verdi. Hakikaten buna ancak gülünür, tebessüm edilir. Merak etmeyin, söylediklerinizde ne kadar samimi olduğunuzu, ne kadar iyi niyetli olduğunuzu Türkiye biliyor. Özellikle gençler biliyor. Siz nasıl bugün bu milletin samimi duygularını hiçe sayıyorsanız, yarın on dört Mayıs geldiğinde bu milletin özellikle gençleri size de aynı şekilde cevap verecek. Ve sandıktan yenilgiyle çıkacaksınız. Tarihin karanlık sayfalarına gömülüp gideceksiniz. Ve siz bugün nasıl bu gençlerin pırıl pırıl duygularıyla eğleniyorsanız, bu gençler de sandığa gidince sizinle eğlenecekler. Hiç merak etmeyin. Yaptıklarınızın her birinin tek tek siyasi faturasını sandıkta ödeyeceksiniz. Çok az kaldı.